Evet muhteremler, bu kürsülerden de sıklıkla ifade edildiği üzere üzerinde sıkıca durmamız, dikkatlice davranmamız gereken bir mevzu insanın manevi hastalıkları. Cenab-ı Hakk'ın kişinin kendisinde bulunmasından razı olmadığı duygular, düşünceler, fiiller, eylemler insanın kalbini öldürebilecek, bir türlü insanın kalbini mutmainliğine ulaştırmayan birer manevi hastalıklar. Evet, yarın mahşerde o mahşerin kargaşasından, dehşetinden dolayı insanların annesinden, babasından, eşlerinden, çoluklarından, çocuklarından, kardeşlerinden kaçacağı bir günde, böyle bir günde muhteremler, insanın Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı hasadı yapabilmesi için o hasadın tohumlarını bu dünyada atması gerekli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor ya, Et dünya mezra'atul ahire. Bu manada dünya ahiretin tarlasıdır. Öyleyse bizim bu dünya hayatını çok çalışkan ve verimli bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Bizden istenilen, murad edilen bu yönde. Bu dünya hayatında bu manevi hastalıklarımızdan kurtulmamız için var gücümüzle gayret edeceğiz. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bunun reçetelerini de bize birçok yerde göstermiş, buyurmuş. Misal Kur'an-ı Kerim için şifa buyurmuş. Ayet-i kerimede öyle ifade ediliyor. Estaizu billah. Ve şifâ'un limâ fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin buyurmuş Cenab-ı Hak. Yani Kur'an-ı Kerim bu hasta gönüllerin ilacıdır, şifasıdır, hidayetidir. Müminlere rahmettir buyuruyor. Öyleyse muhteremler, biz Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılacağız. Kur'an-ı Kerim'in bize ulaştırdığı ilahi mesajlara, hakikatlere sımsıkı sarılacağız. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin sünnetine gücümüz nispetinde sımsıkı sarılacağız. Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu, hoşnut olduğu, sevdiği insanlarla birlikte olacağız ve bu birlikteliklerimizi artıracağız. Artıracağız ki yarın biz Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kalbi selim ile Cenab-ı Hakk'a razı olduğu tertemiz bir kalp ile Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetinin olduğu bir kalp ile Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkabilelim. Evet, manevi hastalıklardan şöyle bir giriş yaptık.
Bugün de inşallah yine manevi hastalık deyince insanın aklına bu girişten sonra da üç aşağı beş yukarı birkaç bir şey geliyor. İşte yalan olsun, maleyani olsun, dedikodu, gıybet vesaire. İnşallah bugün de en az bunlar kadar önemli olan başka bir manevi hastalıktan bahsetmeye gayret edeceğiz. İnsanın kendi kusurlarını görememesi veya görmemesi. Evet, bu da bir hastalık muhteremler. Cenab-ı Hak razı olacağı şekilde anlayıp istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Büyüklerimiz öyle ifade buyuruyorlar ki, ayağın taşa takılsa gönlünü yokla. Evet, bakın muhteremler, ayağın taşa takılsa gönlünü yokla. Bize burada başımıza gelen musibetlerde, kazalarda, belalarda, imtihanlarda ilk başta kendimizi muhasebe etmemiz gerektiği tavsiye buyruluyor. Evet, ilk başta kendi gönlümüze dönüp bakacağız. Yani Cenab-ı Hak bize buradan bir şey mi buyurmak istiyor? Yahut ben bir hata yaptım, bir yanlış yaptım, bir gaflete mi düştüm ki Cenab-ı Hak bana böyle bir bela verdi, böyle bir musibet verdi, beni böyle imtihan ediyor. Evet, benim düzeltmem gereken kusurlarım, yanlışlarım mı var şeklinde insanın ilk başta kendi gönlüne yönelip kendi kusurlarını muhasebe etmesi gerekiyor. Ya hemen işte efelenip de ya bu taşı buraya kim koydu, şöyle kim yaptı, böyle kim yaptı gibi ani, fevri çıkışlar bu şeytandandır, nefistendir. Müslümana, mümine yakışan şeyler değildir muhteremler. Evet, bu manada insanın nefsi olan her şeyde hiçbir zaman kendi kusurlarını görmez. Kendi hatalarını, kendi eksiklerini görmez. Ya işte acaba bende de bir hata, bir yanlış var mı ki bunlar benim başıma geliyor şeklinde hiçbir zaman bu duygu ve düşüncelere kapılmaz. Onun işi her zaman başkalarının kusurlarıdır. İşte veya başına gelen bir musibette ya şöyle oldu da bundan dolayı böyle oldu, şöyle yaptı, böyle yaptı gibi hep kusurları başkalarına atmak, onlarda aramaktır. Evet, bu şeytanın ve nefsin amelidir muhteremler. Halbuki bir tane de örnek verecek olursak, işte arkadaşıyla diyelim ki tartışıyor, hemen arkadaşının kusurlarını görüyor. Ya işte bu bana bu yüzden şöyle yaptı. Misal olur, evde ailesiyle geçinemiyor, tartışıyor, insanlık hali. Hemen işte suçu eşinde buluyor, çocuklarında buluyor. İşte iş yerinde arkadaşlarıyla tartışıyor vesaire. Yani hiçbir zaman acaba ben de şöyle yaptım da bundan dolayı böyle oluyor gibi şeyler söylemez. Evet, bu nefsin ameli dedik.
Halbuki kişinin musibet anında ilk başta kendi nefsine yönelmesi, kendi kusurlarını görmesi bu kemalat halidir. Evet, bu Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeten kimsenin halidir. Bu olgun bir Müslümanın halidir. Bakın büyüklerimiz ne güzel ifade etmişler. Buyuruyorlar ki cahil kendini aklar. Yani cahil kimsenin bütün amacı, bütün gayesi kendi haklılığını ispat etmektir. Ki bunu ortaya koymaktır. Bütün gayesi, amacı budur. Bunun için çabalar. Ama arif ise, arif de gönlünü yoklar buyurmuşlar. Belki arif haklı olsa dahi o yine kendisine bakar. Onun bütün işi Cenab-ı Hak'ladır. İşte ben haklıyım, ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım yahut benim bir kusurum yok gibi şeylere düşmez. Bu arif kimsenin işidir. Cenab-ı Hak böyle bir anlayışı cümlemize nasip eylesin. Mezhebimizin imamı, İmam-ı Azam Hazretleri için Hanefi mezhebinin imamı öyle nakledilir. Belki birçoğumuzun da birkaç kere duyduğu bir mevzu. Mübareğin küçük bir oğlu var. O zamanlar da tabi imkanlar şimdiki gibi gelişmiş değil. İnsanlar su ihtiyaçlarını mahallelerde bulunan çeşmelerden karşılıyorlar. İşte elindeki kırbalarla, bidonlarla oradan su doldurup evlerine su taşıyorlar. Orada su sıralarında işte insanlar suları doldurdu mu, imamın oğlu da daha küçük, demek ki biraz haylaz, o kırbaları delermiş. Adam o kadar sıra beklemiş, suyunu doldurmuş. Eve gidene kadar bir bakıyor su bitmiş arkadan delik olduğu için. Tabi bir zamanla anlaşılıyor. Tabi insanlar da imama gidip çocuğunu şikayet etmekten edep ediyorlar. Yani nasıl diyeceğiz biz şimdi imama, ayıp ederiz gibi. Bir vesileyle Hazreti İmam-ı Azam'ın kulağına geliyor. Çok mahcup oluyor. Yani kendi çocuğunun böyle bir insanlara böyle zarar verdiğinden dolayı çok mahcup oluyor, mahzun oluyor. Hemen kendi gönlüne yöneliyor muhteremler. Bakın burası çok önemli. Acaba ben bir hata, bir yanlış yaptım da Cenab-ı Hak beni böyle oğlumla mı imtihan ediyor diye hemen kendi içine yöneliyor. Akşama kadar belki düşünüyor, taşınıyor, bir şey bulamıyor. Akşam evine geldiğinde annemize soruyor ki ya hatun böyleyken böyle, bizim çocuk böyle işler yapıyor. Acaba sen biraz düşün bakalım, ben düşündüm bir şey bulamadım. Biz bir hata, bir yanlış yaptık da Cenab-ı Hak bizi böyle imtihan mı ediyor? Annemiz düşünüyor ve buyuruyor ki efendi ben bu çocuğa hamileyken bir arkadaşımın evindeyken orada bir nar gördüm, canım çekti ama söyleyemedim, utandım. Onlara bir delik açtım iğneyle ve oradan biraz emdim. Yani böylece işte canımın çekmesini giderdim diyelim.
İmam-ı Azam anlıyor durumu ve buyuruyor ki sen yarın ilk iş birkaç tane nar al, oraya git helallik iste, onların helalliğini al. Demek ki bu durum bundan oluyor, anlaşıldı yani. Annemiz hemen yarın gidiyor, durumu anlatıyor, hediyeni, hediyesini sunuyor, helalleşiyor vesaire. Ve o çocuğun bu hali düzeliyor muhteremler. Yani muhasebe yapmamız açısından, kendimiz, gönlümüzü yoklamak açısından söylüyorum. Belki bizim başımıza böyle bir şey gelse, bizim ilk yapacağımız şey gidip hemen çocuğumuzun kulağını çekmek olacak. Belki kızmak olacak, bağırıp çağırmak olacak. İşte sen neden böyle yapıyorsun diye. Ama bakın İmam-ı Azam Hazretleri ilk başta kendi gönlünü yoklamış. Evet, asıl sebebe inmiş yani muhteremler. Yine hak dostlarından Abdullah Dehlevi Hazretleri için Kuddise Sirruh, Cenab-ı Hak himmetlerini var eylesin, öyle nakledilir. Kendilerinin soyu Hazreti Ali Efendimiz'e dayanır. Onun soyundan gelirler. Hindistan'ın Delhi şehrinde yaşamış hak dostlarından bir zat. Kendi meclislerinde böyle bazı insanların olurmuş işte kendi kusurlarını görmeyip de başkalarının kusurlarını eleştiren, böyle onları anlatan meclislerde. Böyle olduğunda Hazret buyururmuş ki sizin bu anlattığınız şeyi yapmaya ben daha layığım. Tabi o kimse de hemen anlatan kimse mahcup olur. Hemen hatasını anlar ve bu hatasını düzeltirmiş. Bakın muhteremler, böyle uyarırmış yani. Konuşturmazmış. Başkalarının kusurlarını araştırılmasına müsaade etmezmiş. Ayet-i kerimede de öyle ifade ediliyor ya. Bu manada insan ilk başta kendi yaptıklarının karşılığını görecek. Cenab-ı Hak buyuruyor Estaizu billah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Her kim zerre miskali bir hayırda bulunursa o onun karşılığını görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim de zerre miskali bir şer, bir şerli amel yaparsa, yani Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı bir iş yaparsa o da onun karşılığını görecek. Bu manada insan bu endişeyle ilk başta kendi kusurlarını görmeli, kendi kusurlarıyla meşgul olmalı. Evet, bu kusurların pişmanlığıyla, mahcubiyetiyle meşgul olmalı muhteremler. Başta da öyle ifade edildi ya, insan sürekli kendisini muhasebe etmeli. Bize bu tavsiye ediliyor. Hep anlatılıyor. Hepimiz işitmişizdir. İşte Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh gece mübarek başlarını yastığa koyduğunda o günün bir özetini gözünün önünden geçirirmiş. İşte ben bugün ne yaptım? Kendisini muhasebeye çekermiş. Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı, hoşnut olmadığı bir fiilde bulundum mu? Bir insanı incittim mi gibi. Evet, biz şimdi muhteremler Bu mübarek insanların, bu şahsiyetlerin, bu mübarek hallerini kulağımıza küpe edinmediğimizde, örnek almadığımızda Allah muhafaza buyursun şeytanın, nefsin eline kalıyoruz. La teşbih, o da farenin kediyle oynadığı gibi bizle oynuyor. Avcunun içine alıyor, istediği her şeyi yaptırıyor. Ve artık öyle bir noktaya geliyoruz ki ya ben böyle bir şey de yaptım mı diyoruz kendi kendimize belki. O, o noktaya getiriyor bizi. Ve bunun neticesinde şöyle e, anlayışlar ortaya çıkıyor diyelim. Duyuyoruz işte misal adam namaz kılmıyor. Cenab-ı Hakk'ın emrine isyan ediyor böyle bir halde. Ama kendisine sorulduğunda veya sorulmasına da gerek yok. Kendisini şöyle aklıyor yani. Ya efendim benim işte falanca fişmanca bir tanıdığım var. E o da namaz kılıyor ama faiz yiyor. İşte namaz kılıyor ama şöyle ahlaksızlığı, ahlaksızlığı var. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Tamam da o kimsenin böyle yapması Cenab-ı Hakk'ın senin üzerindeki namaz emrini ortadan mı kaldırıyor? Bunu mu düşürüyor? Yani bu manada ilk başta senin kendi haline bakman gerekmez mi? Sen misal Cenab-ı Hakk'ın emrine baş kaldırır bir haldesin. Namaz kılmıyorsun. Cenab-ı Hak sana namazı emretmiş. Bakın nefis o kadar zalim ki kendisi böyle bir haldeyken bu halini görmeyip de hala başkalarının kusurlarıyla meşgul oluyor. Yani dönüp demiyor ki ya ben de misal namaz kılmıyorum yani belki o kılıyor böyle yapıyor ama o beni de ilgilendirmez. Ben de namaz kılmıyorum. Ben bu haldeyken nasıl başkalarının kusurunu söyleyebilirim gibi bir şey yok. Başta da öyle ifade edildi ya, bu manada nefis hiçbir zaman kendi kusurunu, kendi eksiğini, kendi yanlışını görmüyor muhteremler. Evet. Çünkü bu kolay. Yani insanın başkalarının kusurunu görmesi, kendisini bırakıp da bu kolay. Nefis bir de bunu insana hoş gösteriyor. Kendisi doğruya göre yaşayamadığında bir zaman sonra yanlışları artık doğru kabul etmeye başlıyor. Yanlış olan işleri o artık doğru kabul etmeye başlıyor ve zamanla buna inanıyor muhteremler. Allah muhafaza, bu çok tehlikeli bir durum. Evet, bu insanda günahlara karşı pişmanlık duygusunu da ortadan kaldırıyor. Evet, belki günah işliyor ama pişman olmuyor. Çünkü günahını kabullenmiyor. Ona göre onun bir kusuru, bir hatası yok. Günahını kabullenemiyor. Bakın bunun neticesinde de birçok müjdeyi kaçırıyor. Cenab-ı Hak birçok ayeti kerimede, kutsi hadislerde kullarını affedeceğine dair müjdelerde bulunuyor. Ama böyle bir anlayışta olan kimse kendisini böyle nimetlerden, böyle müjdelerden mahrum bırakıyor. Evet, kendi kendine tevbe kapısını kapatıyor. Çünkü dedik ya, ona göre bir yanlışı, bir kusuru yok ki tevbe etsin. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Halbuki Cenab-ı Hakk'a yönelse, hatasını kabullense dediğimiz gibi Cenab-ı Hak affedecek. Ama kendi kendine bu kapıyı kapatıyor muhteremler. Yani buradaki kasıt da kişinin hiç günah işlememesi de değil, onu söyleyelim. Tabii ki günah işlememeye gayret edecek ama beşeriyetimiz gereği günah da hasıl oluyor. Buradaki kasıt insanın günahtan sonra pişman, pişmanlık duyması, Cenab-ı Hakk'a dönmesi, Cenab-ı Hakk'a acziyetini, mahcubiyetini sunması. Bakın ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen öyle buyuruyor. Eğer ki sizler günah işlemeyip de tevbe etmeseydiniz, yani Cenab-ı Hakk'a bu acziyetinizi, bu mahcubiyetinizi, pişmanlığınızı sunmasaydınız, Cenab-ı Hak sizleri yok eder, yerinize günah işleyip de tevbe eden, Cenab-ı Hakk'ın kendisine yönelen kimseler getirirdi buyuruyor. Evet, demek ki bizim günahtan sonra Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz, tabii ki yine onu da söyleyelim, günah işlememeye gayret edip de oldu ki günah işledikten sonra bizim Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz, Cenab-ı Hakk'a acziyetimizi, pişmanlığımızı sunmamız isteniyor muhteremler. Evet, yine Hazreti Ömer Efendimiz için öyle nakledilir ki rivayetlerde, bir gün kendileri yorgunluktan olsa gerek sabah namazına uyanamamışlar, kalkamamışlar ve bunun neticesinde uyandıklarında öyle pişman olmuşlar, öyle mahcup olmuşlar, öyle mahzun olmuşlar ki Cenab-ı Hakk'a karşı böyle perişan olmuşlar adeta. Ertesi gün olduğunda muhteremler, bu sefer şeytan gelip Hazreti Ömer Efendimiz'i namaza uyandırıyor. Nefsi uyandırıyor. Evet, sen kalk namazını kıl. Çünkü sen dün daha fazla kâr ettin. O pişmanlığın, o acziyetin Cenab-ı Hakk'ın çok hoşuna gitti. Sen daha fazla kâr ettin. Öyleyse sen kalk bugün namazını kıl da daha fazla e, kâr etme. Evet, böyle bir hal muhteremler. Şimdi yine kendimizi hesap etme, hesaba çekme, muhasebe yapma açısından söylüyorum. Artık öyle bir noktaya gelindi ki günahlarımızdan daha pişman da olamıyoruz. Kabullenemiyoruz. Evet, inkar ediyoruz günahlarımızı.
Önceden isteyen istediği fetvayı işte o hocada bulamazsa gidip diğer hocaya soruyordu. Orada bulamazsa diğerine sorup bir şekilde fetvasını alıyordu, istediği fetvayı. Şimdi artık o da kalmadı. Herkes kendi fetvasını kendi verir oldu. Misal, bir kimse faizle meşgul olan birini uyardığında, ya kardeşim, arkadaşım yapma bak bu haramdır. Cenab-ı Hak ayeti kerimede Estaizu billah fe'zenu biharbin minallahi ve rasulih buyurmuş. Allah ve Resulüne savaş açmıştır buyurmuş. Ya şu faizli bankaları vesaire bırak, bunlara bulaşma dediğinde hemen ya arkadaş öyle şey var mı ya, hepsi aynı. Misal cevap bu, hepsi aynı. Yahut işte bir misafirlik ortamında bir oturmada diyelim, ya kadınla erkekle oturmayalım. İşte kadınlar şu tarafta, erkekler bu tarafta otursun. Haremlik selamlığa dikkat edelim. Böyle cümbür cemaat hepimiz bir yerde topluca oturmayalım. Hemen ya o benim bacım, bu benim kardeşim, bu benim şuyum, bu benim buyum. Evet muhteremler, mesele din oldu mu herkes her şeyi biliyor artık. Kimsenin bilmediği bir şey yok. Bu manada insanın biraz haddini bilmesi de gerekli. Bakın yine mezhebimizin imamı, İmam-ı Azam Hazretleri'nin talebesi İmam Ebu Yusuf rahimehumullah. Kendisi aynı zamanda da kadı, Bağdat kadılığı yapmış. İşte bir zaman sonra diyelim kadül kudatlığa ulaşmış. Yani baş kadı artık onun onayıyla devlet kadı atıyor. Böyle bir ilmi, irfan açısından böyle bir seviyeye ulaşmış. Bir gün mübareğe sorulduğunda efendim şöyle şöyle bir durumumuz var. Buyurmuşlar ki bilmiyorum. Bilmiyorum, bildiğim bir şey değil. Adam da demiş ki ya nasıl bilmezsin sen koskoca İmam Ebu Yusuf'sun yani mezhep imamısın, kadısın, kadır kudatlığa ulaşmışsın vesaire. Bir de bu devletten de maaş alıyorsun. Buyurmuş ki ben bildiğim şeyler için maaş alıyorum. Eğer ki bilmediğim şeylerden de maaş alacak olsam bu devletin bana parası yetmez buyuruyor. Bakın muhteremler, İmam Ebu Yusuf da olsa dahi bilmiyorum buyurmuş. Evet, bu manada bir insan her şeyi bilemez. Bilmediğinin de talibi olacak. Dediğimiz gibi din, iş dine geldiği zaman herkes her şeyi biliyor oldu. Bu çok yanlış bir durum. Cenab-ı Hak böyle bir anlayıştan cümlemizi muhafaza buyursun. Evet, Cenab-ı Hak başımıza gelen musibetlerde ve imtihanlarda ilk başta kendi kusurlarımızı aramayı cümlemize nasip eylesin. Hakkı hak bilip ittiba edebilmeyi, batıl her ne surette olursa olsun batıldan da içtinab edebilmeyi nasip eylesin. Malumunuz önümüz Kurban Bayramı. Cenab-ı Hak sağlıklı, sıhhatli, afiyetli bir şekilde bayrama cümlemizi ulaştırsın. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar.
Rabbena ufilli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.